Evet, dersin ikinci yarısı, günün ikinci bölümü. YouTube'a canlı yayın bağlamaya çalıştık ama olmadı, bağlanmadı. Zoom üzerinden kayıt alıp birazdan tekrardan paylaşacağım. Dersin birinci bölümü birazdan yayında olacak zaten. Geçmiş zamandayız. Özel kullanım alanları vardı. Özel kullanım alanından kastımız tam olarak şuydu. Biz oraya geçmiş zamanın kendisini yazıyorduk ama olay geçmişte bir şey olduğunu anlatmıyordu. Olay tamamen şu anla ilgiliydi. Birinci özel kullanım alanı gerçekten geçmiş zamanı anlatıyordu. Bu used to ve would ifadesi, bu başka bir şeydi. İkinci ekstra özel kullanım alanı keşke olsaydı yapsaydım dediğim hayal ürünü şu an anlatır bir geçmiş zaman ifadesiydi. Geçmiş zaman olarak yazıyordun ama geçmişi anlatmıyordu. Üçüncü özel kullanım alanım da sevgili arkadaşım yine geçmiş zaman olarak yazacağım ama yine geçmişi anlatmayacaksın. Başka bir şey yapacaksın. Would rather, would sooner konusu. Would rather, would sooner konusu. Önce konuyu belirteyim. Diyeceğim ki yapmayı tercih ederdim. Yapmayı tercih ederim gibi bir mantık var bunda. Şöyle diyor. Kişi nokta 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 yapmayı tercih ederim ya da tercih ederdim diyor konuşmacı. Burada ne devreye giriyor? Would rather, yine bir would var ama tek başına değil. Ya da would sooner ifadesi devreye giriyor. Would sooner diyoruz arkadaşlar. Şimdi would rather ya da would sooner yapısından sonra cümle kuruyorsunuz. Cümle kuruyorsunuz. Kurduğunuz cümlede ne yapıyorsunuz? Past tense kullanıyorsunuz. Yani bu yapı şöyle oluyor. Hani I would rather diyorsunuz. I would sooner diyorsunuz. Artı past simple cümle kullanıyorsunuz yine. Sen burada past simple yapıyorsun, yazıyorsun ama past'i anlatmıyorsun. Past ile ilgili bilgi vermiyorsun. Bunlar unreal present ifadeler. Unreal present past simple anlatılıyor. Aslında past simple'ın en üst düzey kullanım alanı unreal, gerçek olmayan present'ı anlatmasıdır. Hayali şu an anlatmasıdır. Yapmayı tercih ederim. Yapmayı tercih ederdim. Would rather, would sooner. Kişi would rather, kişi would sooner diyorsun. Artı past simple kullanıyorsun. İkisi de aynı şeydir. Farklı farklı şeyleri anlatmıyoruz. I would sooner, would rather ya da sooner fark etmiyor. Past simple cümle kuruyorsunuz arkadaşlar. Sanırım anlaşıldı. Buraya kadar. Şimdi örneğine bakacağım. I would rather girişim. I would ifadesi I'd olarak da kısaltılabilir. Apostrof artı D ile kısaltabilirsiniz. I'd rather, isterim, isterdim, tercih ederim, tercih ederdim gibi çevrilebilir. I would rather you, senin bir şey yapmanı isterdim. Senin bir şey yapmanı tercih ederdim diyor burada. I would rather you stayed.
home tonight. Senin bu gece evde kalmanı isterdim. Eşittir. Ben şu anda o geceyim. Sen bu gece dışarıya çıkıyorsun ama senin bu gece evde kalmanı, geceyi evde geçirmeni isterdim diyor arkadaşlar cümle. Tekrardan söylüyorum. Senin bu gece evde kalmanı isterdim, isterim diyor konuşmacı. Eşittir. Dışarı çıkıyorsun, dışarıdasın diyor. Şu ana gönderme. Gerçeğin tam tersi kullanılıyor. I'd rather senin girişin, I'd rather senin giriş kısmın. İşte özne, işte fiil. Fiil geçmiş zamanda yazılıyor. Geçmiş zamanda yazılıyor ama hayali bir durum var. Şu anla ilgili gerçek dışı tam tersi bilgi veriyor. I'd rather you stayed home tonight. Bu gece evde kalmanı isterdim senin diyor. Ben bunu senin adına istiyorum. Tamamen hayali bir durum. Ben sen olamam ki diye düşünürsün. İkinci cümle. She would sooner, would rather'la would sooner aynı şeydir. Hiçbir şey değişmez. She would sooner, she would rather. He didn't. Geçmiş zamanın olumsuz hali de geçmiş zamandır neticede. He didn't come to the party. Come to the party. Ne diyor burada? She would rather, she would sooner giriş kısmı. Hani o isterdi. Kadın istermiş. Neyin? Erkeğin. Yani onun partiye gelmemesini isterdi. Kadın adamın, ben senin, kadın adamın partiye gelmemesini isterdi, tercih ederdi diyoruz. Yani o diyorum, yani kadın, she'den bahsediyorum, virgül, onun, kastettiğim şey adamın, erkeğin, he'den bahsediyorum. Partiye gelmemesini hani tercih ederdi. Durum ne? Eşittir. Adam partide ve kadın bu durumdan rahatsız gibi bir mesaj çıkar. Anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor mu? Pekala. Burada gördüğün yapı geçmiş zaman ama anlattığı şey geçmiş zaman değil. Would you rather ya da you would rather, soru sormayalım. You would rather, sen istersin ya da isterdin. You would rather, sen istersin ya da isterdin. Neyi? I, benim. Ne yapmamı? Spoke, konuşmamı. More slowly.
Hani acelem var, acelem var. Sen benim daha yavaş konuşmamı tercih ederdin ama gitmek zorundayım. 3 dakika var, 10 dakikalık mevzu ancak söylerim gibi bir durum olsa gerek diye düşünürüz. You would rather, you would sooner giriş kısmı. Sen isterdin, sen tercih ederdin. Ney? Benim konuşmamı. Fiilin birinci hali speak olan fiilin birinci hali speak ise ikinci hali spoke, üçüncü hali spoken'dır. Biz burada fiilin ikinci halini tercih ettik. Geçmişten bahsediyoruz. You would rather I spoke more slowly. Sen benim daha yavaş konuşmamı tercih ederdin, isterdin, biliyorum. Ama vakit dar gibi bir gerekçe vardır mutlaka ortamda. Ben daha hızlı konuşuyorum ve konuşmak zorundayım gibi bir mana çıkıyor arkadaşlar. Bir cümle daha. He would rather they didn't tell anyone about the plan. He would rather, he would sooner they, adam onların didn't tell söylememesini tercih ederdi. Şu anda söylüyorlar. Şu anda söylüyorlar yani adam bunun olmasını istemezdi, tercih etmezdi diye düşün. He would rather giriş kısmı, o tercih ederdi, o isterdi neyi? Onların söylememesini. Bakın geçmiş zaman yazıyor ama yalın halde çeviriyorum Türkçe'ye. Yalın halde Türkçeleştiriyorum. Hani ben senin kalmanı, kaldığını diye geçmiş zaman çekimlemesi yapmıyorum. Adam, şey kadın adamın gelmemesini. Sen benim konuşmamı, adam onların söylememesini, yalın halde çeviriyorum geçmiş zaman yazsa da anyone, hiç kimseye söylememesini. Neyi? About the plan. Tell anyone about the plan demek, plandan hiç kimseye bahsetmemek demek. O yani adam onların plandan diyeyim, about the plan diyeyim, about the plan, planla alakalı yani plandan anyone, hiç kimseye, seye didn't tell, bahsetmemesini isterdi, ister yani tabiri caizse. Bu şekilde yorumlayacağız. Bir cümle daha geliyor. Ne diyor? They would sooner, they would rather we left before midnight. They would sooner, bir tane would sooner, bir tane would rather hazırladım mesela. They would sooner Onlar isterdi, onlar tercih ederdi. Neyi? We left. Bizim ayrılmamızı, bizim çıkmamızı. Hatırlayınız, fiilin birinci hali leave ise ikinci hali left, üçüncü hali left'tir arkadaşlar. Burada fiilin ikinci hali var. Çünkü hayali bir şu an var. They would rather, they would sooner. Giriş kısmı bizim gitmemizi, bizim ayrılmamızı tercih ederlerdi diyor burada. We would left, nasıl gitmemiz, nasıl ayrılmamız? Before midnight. Before midnight diyoruz. Gece yarısından önce. Before burada bir edat. Edat tamlaması zaman ifadesini oluşturmuş gördüğünüz gibi. Çeviri ne oldu? Onlar bizim, bu şekilde yorumlayacağız. Gece yarısından önce gitmemizi tercih ederdi diyoruz. Bizim gece yarısından önce gitmemizi tercih eder ya da ederdi gibi bir ifade daha güzel oluyor. Belki de gece yarısından sonra sıkıntı olabilir, sorun olabilir, don olabilir, hava çok soğuk olabilir, hava durumu kötüye gidecek olabilir ama biz gece yarısından önce gidiyoruz. Burada pardon gitmiyoruz. Burada gitmiş olmamızı, gitmemizi tercih ederlerdi, isterlerdi gibi bir ifade kullanıyoruz. Özel kullanım alanlarından ikincisi hayali durum anlatıyor. Geçmiş zamanda yazıyorsun ama geçmiş zaman anlatmıyorsun. Üçüncüsü hayali durum anlatıyor. Geçmiş zamanda yazıyorsun ama geçmiş zaman anlatmıyorsun. Yani yazan şey başka, senin anladığın şey başka oluyor. Dördüncü özel kullanım alanı arkadaşlar. It's time, kişi geçmiş zaman. It's time, kişi geçmiş zaman. Yani yeni cümle kısacası, yani yapmanın tam zamanı, yapmanın tam zamanı, hani iş işten geçiyor, yapmanın tam vakti, yapmanın tam zamanı gibi bir ifade kullanabiliriz arkadaşlar. Yani şimdi yapılmalı, gecikmiş gibi bir anlam taşıyoruz. Artık birinin bir şey yapmasının zamanı geldi, hatta çoktan geldi gibi bir anlam yüklüyor. Yapmanın tam zamanı, yapmanın vakti geldi, belki de geçmek üzere gibi bir anlam yüklüyor. Bu nasıl bir yapı? It's time. It's time diyorsunuz. Artı yeni bir cümle kullanıyorsunuz. Past simple kullanıyorsunuz yine. Burada bir geçmiş zaman kullanıyorsunuz. Tabii ki it's time kullandığınız gibi it's high time kullanabiliyorsunuz. It's time kullanabildiğiniz gibi it's high time, yani time'ı sıfatla pekiştirebiliyorsunuz. Burada başka bir yapı yok. It's high time diyebiliyorsunuz. It's time giriştir. Zamanı geldi. It's high time tam zamanı, yapmanın tam zamanı gibi kullanabilirsiniz. Yoksa it's about time de diyebilirsiniz. Vakti geldi gibi, geçiyor gibi de, geçiyor sanki gibi de yorumlanabiliyor. Bunların hepsi ifadenin giriş kısımları dostlar.
Dördüncü kullanım alanı ekranda gördüğünüz üzere it's time'la, it's high time'la, it's about time'la başlıyorsunuz. Artı past simple bir cümle kurguluyorsunuz yanına. Buraya past simple yazıyorsunuz ama geçmişle alakası yok gördüğünüz gibi. Vakti geldi, belki de tam zamanı, belki de geçiyor bile diyorsunuz. Neticede burada time var. Time'a sıfat da ekleyebiliyorsunuz. Sıfat olsun olmasın çok bir şey değiştirmez İngilizce'de. Anlam vurgusu katıyorsunuz sadece buraya. Bir örnek inceleyelim. Diyoruz ki it's time you went to bed. It's time you went to bed. Burada diyor ki sen gittin yatağa diyor. Sen yatağa geçtin diyor. Burada ana cümle zamanı diyor. Bakın would rather gibi, I wish gibi bunlar sadece ve sadece girişler henüz. Bunlar niyet bildiriyor aslında. Modal gibi düşünebilirsin olayı. Farklı farklı şeyler anlatıyorlar. It's time neyin zamanı? You went to bed. Diyorsun ki burada yatağa gitme vakti diyorsun. Yatağa yani tabii ki de senin için you went to bed diyor. Senin için tırnak içerisinde yatağa gitme vakti yani uyuma vakti hani vakit geldi belki de geçiyor bile diye düşüneceksin. Böyle bir niyetle söylüyorsun bu ifadeyi. It's time you went to bed. Geçmişi anlatmıyoruz. Efendim. Hı? Yatağa. Tamam. It's high time we made a decision. It's high time we made a decision. Ne diyorum burada? It's high time'la giriş sağlıyorum. Tam zamanı diyorum. Vurgu yapıyorum. Kim için? Bizim için. Make a decision. Hani burada ne diyorsun? Make a decision, karar vermek. Ne diyoruz burada tırnak içerisinde? Bizim için tabiri caizse hani tam da karar verme zamanı, vakti diyorum. Tam zamanı şu an diyorum. Tam zamanı tam da şu an diyorum. Böyle bir niyetle söylüyorum cümleyi. Bu cümle ne diyor? Karar vermemizin tam zamanı. Karar vermemizin tam zamanı diyorum kısaca. Tam doğru çeviri böyle oluyor. Karar vermemizin tam da zamanı diyor buradaki ifade arkadaşlar. It's about time she stopped complaining. It's about time. Sanki vakti gibi, vakti geldi gibi. Hani yapmanın, hani it's time'da yapmanın zamanı, yapma vakti diyorsun. Uyku vakti dedin. Burada tam da zamanı, doğru zaman bu zaman dedin. It's about time vakti geldi sanki, vakti geldi gibi biraz böyle kenarına kenarına vurgu yapıyorsun. It's about time she stopped Stop durdurmak, stop kesmek, complaining. Burada stop artı gerund var. Gerund'ımız complain. Complain ne demek bilen var mı? Hı? Dert yanmak, şikayet etmek. Daha önce kullanmadık mı bunu ya? Sanki bir kere kullandık. Kullanmamışız. Hadi iki olsun. Ne diyoruz? Complain, şikayet etmek. Stop, gerund alırsa yapmayı bırakmak. Stop artı gerund ne işe yarıyor? Yapmayı kesmek, yapmayı bırakmak diye düşünüyorsun. Vallahi parmaklarım yazmıyor şu anda. Başka başka şeylere gidiyor. Stop complaining ne demek? Şikayet etmeyi kesmek, yakınmayı bırakmak. Cümleyi yorumla. It's about time. Vakti geldi sanki. Vakti geldi gibi. Neyin? Bunlar girişlerdi. Üç farklı giriş gösterdim sana. Tam da zamanı olduğu söylüyorsun. Burada geçmiş zaman yazıyorsun ama geçmişi anlatmıyorsun. Gördüğün gibi ekstrem kullanımlar bunlar. It's about time she stopped complaining. Çevirisi şikayet etmeyi, complaining, kesmesinin vakti gibi sanki diye düşün. Bu benim yorumum. Şikayet etmeyi kesmesinin zamanı geldi gibi de olabilir. Vakti gibi sanki. Zamanı geldi gibi. Hani about civarında, yaklaşık olarak hakkında ilgili alakalı anlamları vardı ya. Burada sanki civarı, sanki geldi gibi bir anlam yüklüyor olaya. It's time the children did their homework. Bunu bence sen çevirebilirsin artık. It's time the children did their homework. Ne diyor? Evet, çocukların ödevlerini yapma zamanı geldi. Çocukların ödevlerini yapma vakti diyoruz burada. Bunlar ekstrem kullanımlar. Bunları bir kere not edeceksiniz. Bir tane örnekle hafızada tutmaya çalışacaksınız. YÖKDİL'in çok üstünde. YÖKDİL'de bu bilgiler sorulmuyor. Bu ekstrem bilgiler sorulmuyor. YDS'de soruluyor, YDT'de soruluyor. Diğer hazırlık atlama sınavları olsun vesaire olsun sorulabiliyor arkadaşlar.
It's high time you started studying for the exam. Cümle bir yerden tanıdık geliyor mu? It's high time you studied studying, pardon, you started studying for the exam. It's high time giriş, vurgu yapıyorsun. Tam zamanı diyorsun. Nedir? Senin. Senin neyinin tam zamanı? Senin başlamanın tam zamanı. Neye başlamanın? Çalışmaya başlamanın. Sınava çalışmaya. Evet. Çevir. Bu şekilde. It's high time. <laughs> Yine sana denk geldi. Şimdi kızacaksın bana. Bilerek bakmıyorsun, farkındayım. Pekala. Ekstrem kullanım alanı, üst düzey kullanım alanı 5. Neymiş bu? Bakalım. Bilerek susmak, bilmeyerek konuşmaktan daha evla sanki. Değil mi? Neymiş? Sanki mış gibi derken, sanki nokta noktaymış gibi derken benzetme yapıyorsun. Gerçek olmayan, gerçekte olmayan, öyleymiş gibi görünen durumları betimlerken, sadece öyle görünen, hissedilen, sanılan, zannedilen durumlardan bahsederken. Zor. Yet mi? Yet'in ne alakası var sanki mış gibiyle? Yet henüz daha. Zaten yet cümle sonunda kullanılır. Henüz daha anlamını verir. I haven't prepared yet. Henüz hazırlanmadım. Haven't you ready yet? Mesela haven't you got your payment? Mesela maaşını daha almadın mı? Olumsuz cümlelerde. Henüz soru cümlelerinde olumsuz ve sorularda kullanılır. Soru cümlelerinde daha yapılmadı mı anlamını yükler cümleye. Sanki mış gibi derken burada da gerçek olmayan, hepsinde bir gerçek dışı durum vardı. Mesela isterdi, hani bu gece kalmasını isterdi ama kalmıyorlar. Keşke arabam olsaydı ama yok. Ne diyorum burada? Sanki şöyleymiş gibi. Burada ne devreye giriyor? As if, as though, bunun da if'le bir alakası yok. If only'nin de if'le bir alakası yok. As if'in de if'le bir alakası yok. Burada devreye giren as if artı past simple cümle. As though artı past simple cümle.
Past simple yazdığım yerlere cümle kullanacaksınız arkadaşlar. As if ya da as though kullanıyoruz. İkisi de aynı şey. Hiçbir kullanım farkı yok. İkisini de kullanabilirsiniz. Örneğe bakıyorum. He talks. O konuşur. Anlatır da anlatır. He talks. O konuşur. As if. Sanki he knew everything. He knew everything. Ne diyor cümle? O konuşur. Benim giriş bölümüm özne ve fiil, genelleme. Bu cümle geniş zaman. Ana cümle burası çünkü. İşte bağlaç geldi. Sanki mış gibi konuşur. Ne mış gibi? Neymiş gibi konuşur? Her şeyi biliyormuş gibi konuşur. Ağzımdan geçmiş zaman çıkıyor mu? Burada geçmiş zaman yazıyor ama ağzımdan geçmiş zaman çıkmıyor. Sanki tabiri caizse her şeyi biliyormuş gibi konuşur. Adam böyle bol keseden sallar diyor. She behaves as though she owned the place. She behaves. Behave ne demek? Davranmak. O davranır. As though sanki şöyleymiş gibi davranır. Neymiş gibi davranır? She owned. Sahipmiş gibi. Own, have, sahip olmak demektir. Fiilin ikinci hali var burada. O, özne, behave geniş zaman çekimlemesi, o davranır. Üst cümlede o konuşur. Şimdiki cümlede o davranır. Sanki mış gibi davranır. Neymiş gibi konuşur. Neymiş gibi davranır. İşte burada o sahipmiş gibi. Neye? The place. Bu yere sanki o sahipmiş gibi davranır. Burada davranır. O sahipti denmez. Place yer demek. The place belirli bir yer var belli ki. İçinde bulunan işte buraya sanki o sahipmiş gibi davranır diyor konuşmacı. Hani bu yere, yani buraya sanki o sahipmiş gibi davranır diyoruz. Bir tane daha geliyor. They treat. Treat de davranmak demek. Behave davranmak. Treat davranmak. They treat. Onlar davranırlar me. Onlar bana davranırlar. As if sanki mış gibi davranırlar. I were a child. Evet, onlar davranırlar bana, ben burada nesneyim. Onlar bana sanki şöyleymişim gibi davranır. Neymişim gibi davranır? I were a child. I'dan sonra was gelmez mi Hazal? Ha? Unreal durumlarda ekstrem geçmiş zaman kullanımlarında was kullanılmaz. Not ne diyorum? Ne diyorum notta?
Unreal present. Yani deminden beri anlattığım olay unreal present. Yani extreme, extra, yani geçmiş zaman kullanımlarında extra geçmiş zaman, extra past simple kullanımlarında was yerine were kullanılır. Şaşırmayınız. Demiştim ya, her şeyi her yerde kullanabileceğiz. O perdelere çıkacak bu olay. Bu böyle bir olay. Şurada anlattığım bir dahil değil, 2, 3, 4, 5. Son 4 kullanım. Anlattığım usage'lar unreal present'tır. Unreal present ne demektir? Sen oraya past yazarsın ama present anlatır. Unreal present ne demektir? Sen oraya past simple yazarsın. Ancak anlayacağın şey present'tır. Anlam present'tır. Biz buna unreal present deriz İngilizce'de. They treat me, onlar bana şöyle davranır. Sanki şöyleymişim gibi, çocukmuşum gibi. Onlar bana sanki, sanki hep tırnak içerisinde olacak, yazmayabilirsiniz. Çocukmuşum gibi davranır. Bakın ana yargı davranır. İşte they treat, cümle geniş zaman. Ana yargı davranır. İşte she behaves. Ana yargı konuşur. İşte he talks. Cümleler bunlar hepsi geniş zaman. Bunlar hepsi present bir. Ama nasıl present bir bunlar? İşin içinde geçmiş zaman var. Dünyaları yazarım. Okay? She acts. Az kaldı. Atladık mı? Neyi atladık? You look. Sen şöyle görünüyorsun. You look. Bağ fiildir. Duyulara hitap eder hatırlarsanız. Sen şöyle görünüyorsun. As if. Sen sanki şöyleymişsin gibi görünüyorsun. You saw a ghost. Ghost ne demek? Hayalet. Fiilin birinci hali see. İkinci hali saw. Üçüncü hali seen. Burada ikinci hal kullanıldı. Ne için kullanıldı? Geçmişten bahsetmek için. Asıl özne, asıl fiil burada. Sen şöyle görünüyorsun. Geniş zaman yazılır ama şimdiki zamanda da çevrilebilir. Bunları anlatmıştık size. Sen sanki şöyle görünüyorsun. Sen sanki hayalet görmüş gibi görünüyorsun. Değil mi?
Sanki hayalet görmüş gibi duruyorsun denir buna. Görmüş gibi görünüyorsun. İki tane görmek biraz arka arkaya kulağa tırmaladı, anlatım bozukluğu var gibi. Sanki hayalet görmüş gibi duruyorsun. İnsan durur. Durunca bakarsın ve görüntüsünü anlarsın. Niye öyle duruyorsun? Yani niye öyle görünüyorsun'u kastediyorsundur. Durmak eylemi Türkçe'de görünmek eylemine de atıfta bulunuyor olabilir. Son cümle she acts, o davranır. Behave davranmak demek. Treat davranmak demek. Act davranmak demek. She acts, o davranır. O nasıl davranır? As if, sanki şöyleymiş gibi. She were a queen. She were a queen. Queen, kraliçe, o davranır. Sanki şöyleymiş gibi davranır. Neymiş gibi? O, bak were kullandım. Ne dedim? Ekstra geçmiş zaman kullanımlarında was yerine were kullanılır. Şurada was vardı. I was demeliydik. I were kullandım. She was demeliydim. She were kullandım. Bu kuralı da şu anda pekiştirmiş olduk. Nasıl çevireceğiz? Sanki bir kraliçeymiş gibi davranır diyoruz. Sanki bir kraliçeymiş gibi davranır diyoruz. Anladık mı? Ekstrem kullanımlar da bitti. Geçmiş zaman usage'ı bitti. Bir sonraki ders ne yapacağız? Bağlaçla bağlamayı yapacağız. Geçmiş zamanı past 1'i past 1'e bağlayacağız. Bağlaçla bunları pekiştireceğiz. Sorusu olan var mı? Teşekkür ettim. Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum.